Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a bu şekilde sataşanlar, kıyameti yalanlayanlar, hesabı yalanlayanlar, hesabı, ahireti, cenneti, cehennemi yalanlayanların akıbetini bahsediyor birkaç ayet-i kerime. Diyor ki, İzâ râthum min mekânin ba'idin semi'û leha tegayyuzen ve zefîrâ. Cehennem ateşi uzak bir mesafeden onları görünce, onlar cehenneme yaklaşınca, biz bugün sizinle cennete yaklaştıracak bir hayatı konuşacağız inşallah. Cenab-ı Hak cehennemden cümlemizi muhafaza eylesin. Cehenneme yaklaştıracak işlerden cümlemizi muhafaza eylesin. Her yaptığımız, her yaşadığımız günün bizi bir adım daha cennete yaklaştıran bir gün olmasını nasip eylesin. Ne demek istediğimi ifade etmek için bir hadis-i şerif okuyayım. Buyurur ki Hazreti Peygamber Aleyhisselam, cömertle cimriyi kıyaslarken, Es-sahiyyu, cömert adam, garibun minallah, garibun minen nas, garibun minel cenne, ba'idun anin nar. Cömert kimse Allah'a yakındır. İnsanlara yakındır. İnsanlar da sever cömerti. Cennete de yakındır. Bak cömertlik insanı cennete yaklaştırıyor. Nereden uzaktır? Ba'idun anin nar. Cehennemden uzaktır cömert kimse diyor Efendimiz Aleyhisselam. Tam zıttı diyor. Vel bahilu. Cimri kimse. Ba'idun anillah. Ba'idun anin nas. Ba'idun anil cenne. Garibun minen nar. Cimri kimse de Allah'a uzaktır. İnsanlara uzaktır. Cennete uzaktır. O da cehenneme yakındır diyor, Allah korusun. Yani yaptığımız ameller, söylediğimiz sözler netice itibariyle bu açıdan bakınca bizi ya cennete yaklaştıran amellerdir, ya cehenneme yaklaştıran amellerdir. Herkes konuşurken sözünün, işinin, lokmasını yerken yediği lokmanın kendisini cennete mi, cehenneme mi yaklaştırdığını hesap ederek lokmasını yemeye devam edecek.